Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak çorbası tarifi vereceğim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Yaparken zaten malzemeleri göstereceğim. Öncelikle şöyle bir tenceremiz var. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ben aldım. Hatta tam bir yemek kaşığı olmadı, biraz daha koyuyorum. Altını da açtım bu arada. Bir yemek kaşığı da tereyağı alıyoruz. Şöyle tereyağımı da koyuyorum. Şimdi bunlar eriyince iki yemek kaşığı dolusu böyle tepeleme unum var, onu koyacağım. Şöyle eridi gördüğünüz gibi. Şimdi iki yemek kaşığı unumu koyuyorum tepeleme. Şimdi unumun kokusu çıkana kadar unumu kavuracağım böyle. Unumu bir güzel kavurdum. Şimdi arkadaşlar üzerine üç su bardağı süt ekliyorum. Siz sütü eklerken bir yandan da karıştırın. Ben tek elimi kullandığım için karıştıramayacağım. Şöyle şu bir. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Topaklanmaması için karıştırmamız gerekiyor. iki su bardağı daha ekliyorum. Toplamda üç su bardağı süt ekleyeceğiz. Şöyle iki ve üçüncü bardak. Güzelce karıştırıyorum. Çünkü topaklanıyor. Bir çırpıcıyla da şöyle karıştırabilirsiniz. Çırpma teliyle. dört su bardağı da su koyuyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra iki tane kabağımız var. Şöyle kabuklarını soyduğum ve doğradığım kabaklarım var. iki orta boy kabak. Bunları içerisine koyacağız. dört su bardağı suyumu da ekledim. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir topaklanma falan yok. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra içerisine kabağımı ekleyeceğim. Şöyle çorbam kaynadı. Şimdi içerisine iki adet orta boy kabukları soyulmuş ve doğranmış şöyle kabağım var. Şöyle kabağımı ekliyorum içerisine yavaşça. Şöyle elimle koyacağım. Sıçrıyor.
Arkadaşlar şimdi kabaklarım yumuşayıncaya kadar bir yirmi dakika pişireceğim. Sonra da blenderdan geçireceğim çorbamı. Şöyle yirmi dakika boyunca kaynattım. Kabaklarım da yumuşadı, pişti. Şimdi arkadaşlar blender'a vereceğim. Güzelce pürüzsüz olana kadar blender'a vereceğim. Çorbamı blenderdan geçirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi altını tekrar açıyorum. Baharatlarımı ekleyeceğim. Baharat olarak da şöyle tuz, karabiber, pul biber, nane ekleyeceğim. Baharatlarımı da güzelce ekliyorum. Tuzuna yine bakarsınız. Baharatı da istediğiniz ölçüde atabilirsiniz. Damak tadınıza göre. Arkadaşlar çorbamız pişti. Servis yapacağınız zaman da üzerine yağda pul biber dökebilirsiniz. Eğer çocuklarınız kabak sevmiyorlarsa, e, bu şekilde çorba halinde yedirebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Gerçekten çok güzel oluyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık. Hoşça kalın.